Sadece kahve markanızı, çay markanızı, sabun, diş macunu ve krem markanızı değiştirerek mevcut rahatsızlıklardan, hastalıklardan kurtulmak ve kurtarmak, kendi sağlığınız, sevdiklerinizin ve çevrenizdekilerin sağlığını korumak için kanalımıza abone olun ve bizimle iletişime geçin. Gano Excel içecekler serimizde çok önemli, olmazsa olmaz bir ürünümüz Oleaf Gano Rooibos Drink, orijinal ismi çay. Rooibos çayı ya da Rooibos sot çayı. Çay, Rooibos çay, Rooibos sot çay, sod çay ama Türkiye'de çay olarak adlandırılmış kısaca. Gano Tea Sod yani süper oksit dismutaz formülü ile Güney Afrika kökenli Rooibos, orijinal ismiyle Aspalathus linealis ağacı çayı ve Ganoderma lucidum yani kırmızı reishi mantarı özünden elde edilen bir içecektir. Ganoderma lucidum Rooibos çayı aynı zamanda sod çayı olarak da bilinir. Rooibos çayı bilinçli tüketicilerin yakından tanıdığı, tercih ettiği antioksidan özelliğini bu maddeden alır. Yani Rooibos'tan. Yine olmazsa olmaz bir ürünümüzdür. Faydaları saymakla bitmez. Şimdi okuyalım önce. Ee, sonrasında üzerinde e, tekrar kendi yorumlarımızı yapacağız. Ateş düşürücü, İltihap kurutucudur. Hemoroidi önler. Sindirim sisteminde, böbrek ve safra kesesi taşlarında etkilidir. Varisleri ortadan kaldırır. Oluşumunu engeller. Boğazda nodül oluşumunu engeller. Guatr rahatsızlıklarını ortadan kaldırır. Cilt, deri, cilt, deri ve alerjen rahatsızlıkları giderir. Karaciğer ve bağırsak yağlanmasını önler. Antioksidan ve ödem atıcı özelliğinden dolayı sağlıklı kilo kontrolü yapar.
Kilo verdirir ve kilo aldırır. Kısacası ideal kiloya kavuşturur. Kanser, diyabet, romatizmalı ve kronik hastalıkların tedavisine destek için Ganoderma kapsülle birlikte önerilir. Mutlaka önerilir. Bebeklere günlük içirildiğinde gaz ve kabızlık sorunlarını giderir. Yaşlanmayı geciktirir. Astım, bronşit, grip gibi rahatsızlıkları ortadan kaldırır. Bir poşeti cam bir kapta bir buçuk litre kaynamış su ile bir saat demlendirilir. Gün boyunca soğuk ya da sıcak olarak tüketilmelidir demişiz notlarımızda. Bu arada sondan başlayalım. Limon da katabilirsiniz içine. Bazıları tarçın da katıyor. Fakat şeker katmayın lütfen. Şeker faydasını yüzde elli oranında azaltıyor. Şeker katmayın. Bazen şöyle bir şikayet alıyoruz. İçtiğinde midesi bulanıyor. Doğrudur. Çünkü harekete geçiriyor. Reaksiyon gösteriyor. Ama zorlayıp biraz zorlanın ve için. Bütün bu saydıklarımızın haricinde daha birçok faydası var Rooibos çayımızın. Mutlaka evde olmazsa olmaz. Şeker hastalarını bir kere öneriyoruz ve direkt olarak düzene sokuyor. Şimdi içeriden etki ettiği için de ürünlerimizin hepsinde olduğu gibi bunda da bazı reaksiyonlar görebiliyoruz. Bunları lütfen yan etki olarak algılamayalım. Çünkü ürünlerimizin otuz yedi yıldır hiçbir yan etkisine rastlanmadı. Düzeltmek için önce bir orada bir harekete geçirmesi gerekiyor. Mide bulantısı yapabilir. E, kaşıntı yapabilir. Ciltte kurumalara yol açabilir. Bir gün iki gün sürer. Maksimum üç gün sürer. Ondan sonra düzelir. Bütün bu saydıklarımızı saydıklarımızda faydalıdır. Kendimden örnek vereyim. Bir gün şöyle bir halsizlik hissettim kendimde. Sanki ateşim yükseliyor gibi bir şey hissetmiştim. Özellikle de kovid on dokuz salgını dönemindeydi. Hemen hazırladım. Bitmişti. Hazırladım. Bekledim. Bir saat bekledim. Kapağını kapatıp bekledim. Demlendirdim. Sonra bir su bardağının içine doldurdum. İçine limon sıktım. Bir dikişte içtim. Aynı şeyi bir defa daha tekrarladım. İki sefer, iki su bardağını arka arkaya limonlu bir şekilde içtim. on dakika sonra bütün o halsizlik, her şey kalkmıştı ortadan. Bunları birebir yaş-, bunlar birebir yaşadığımız tecrübeler. Bunun gibi sürekli mesela annem yanlış bir şekilde tüketiyordu. Şöyleydi. Bardağın içine bir poşeti koyuyor. İçine sıcak suyu koyuyordu. Birkaç dakika bekliyordu. Ondan sonra içiyordu. Bittikçe tekrar üstüne sıcak su dolduruyordu. Ve o dönemlerde şekeri biraz oynamaya başlamıştı.
Hayır dedim anne, bu şekilde değil. Suyu dışarıda kaynatın. Bir buçuk litre suyu kaynatın. Nerede kaynatırsanız sorun değil. Kaynatın. Mutlaka cam veya porselen, porselen bir kavanozun olabilir, sürahinin olabilir, kapaklı bir şey olsun. Bunun içine bir poşeti atın. Kaynamış, bir buçuk litre kaynamış sıcak suyu üzerine dökün. Kapağını kapatın. Kenara koyun. Bir saat beklesin. Bir saat sonra içmeye başlayın ve onu bir güne yayın. Biz bunu rahatsızlığın durumuna göre, hastalığın durumuna göre günde bir, bazen iki, yani bir buçuk litre suyun içine iki poşet, bazen üç poşet, altı poşete kadar önerebiliyoruz. Hiçbir ziyan etkisi yok, zararı yok. Aksine çok büyük faydaları var. Rooibos çayımız bu şekilde. Lütfen e, Rooibos çayımızdan edinin ve sürekli tüketin. Rooibos Oleaf Gano Rooibos Drink. Yani Rooibos sot çayımız bu şekilde. Kanalımıza lütfen abone olun. Diğer videolarımızı da inceleyin. İletişim numaralarımızdan, kaynaklarımız, kanallarımızdan bizimle iletişime geçin. Sağlık sorunlarınızdan kurtulmak ve sağlıklı bir yaşam için kanalımıza abone olun ve bizimle iletişime geçin.